Eşimle birlikte market alışverişinde insanların sık yaptığı ama fark etmediği hatalardan bahsedeceğiz.
Evet hayatım, bazen alışveriş yaparken insanlar öyle şeyler yapıyor ki farkında olmuyor ve aslında gerçekten bütçemize zarar veriyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Hata 1 o zaman canım, indirim etiketlerine körü körüne güvenmek. Mesela indirim etiketlerine hemen inanmak büyük hata. İndirimde sandığımız ürünler aslında indirimli olmayabilir.
Kesinlikle öyle. Geçen gün bir ürünün fiyatına baktım canım. İndirim yazıyordu ama eskiden daha ucuzmuş. İndirim görseli gerçekten cazip geliyor ama fiyatları da karşılaştırmak önemli.
İkinci hatayı da sen söyle canım istersen.
İkinci hata, alışveriş listesi olmadan market alışverişi.
Bir diğer hata senin söylediğin gibi liste yapmadan markete gitmek. Ben bazen yapıyorum, eve gelince bakıyorum ki gereksiz şeyler almışım.
Evet, liste yapınca ne alacağını bilmek her zaman kazandırıyor insana. Hem de gereksiz harcamalarımızı engelliyor.
Evet, hata 3'e geçelim mi?
Geçelim hayatım.
Son kullanma tarihini kontrol etmemek.
Bu gerçekten çok önemli.
Son kullanma tarihini kontrol etmeden ürün almak da yapılan hatalar arasında.
Özellikle de indirimli ürünlerde bunu atlıyoruz. Sonra bir sürü şey bozuluyor ve israf oluyor. Hata 4 ise pahalı ürün her zaman iyi değildir.
Evet, pahalı ürün her zaman iyi değil. Fiyat ve kaliteyi karşılaştırmak gerekiyor.
Mesela örnek verirsek yoğurt alırken markalara ve içeriğe dikkat etmemiz lazım. Daha ucuz olan bazen daha kaliteli olabiliyor.
Aynen öyle. O zaman hata 5'e geçelim canım. İhtiyacımız olmayan abur cuburları elimize geçeni sepete atmak.
Evet.
Alışverişte çoğumuz ihtiyacımız olmayan abur cuburları farkında olmadan sepete atıyoruz.
O an insanın gerçekten canı çekiyor. Özellikle çocukları olanlar bunu iyi bilirler. Ama sonradan o abur cuburları aldığımıza bin pişman oluyoruz.
Siz de böyle alışveriş hataları yapıyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Birbirimize yardımcı olalım.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.